Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi aleyhin Tevhatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz altmış dokuzuncu ayet okuyoruz. O sizi sadece kötülükle işlemeye, iğrenç ve çirkin işler yapmaya ve Allah'a hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyleri isnat etmeye davet eder. O sizi sadece kötülük işlemeye, iğrenç ve çirkin işler yapmaya davet eder. Denildi ki kötülüğün çirkinlik ve çirkinliğin kötülük anlamına gelmesi mümkündür. Çünkü bunların her biri her türlü günahı kapsamaktadır. Bununla birlikte kötülüğün gizli günahları, çirkinliğin ise açıktan işlenen günahları ifade etmesi de muhtemeldir. Yine denildi ki kötülük dini cezayı had gerektirmeyen, çirkin ise zina etmek ve şarap içmek gibi had gerektiren suçları ifade eder. Ayrıca denildi ki çirkinlik aklın çirkin gördüğü, kötülük ise yasaklanınca kişinin kendinden vazgeçtiği günahlarıdır. Ve Allah'a hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyleri isnat etmeye davet eder. Ayetin bu ikinci kısmı birinci kısmıyla bağlantılıdır. Yani şeytan insanlara kötülüğü ve çirkin olanı yapmaları emreder. Onlar da yaparlar ve Allah emretti derler. Ve Allah'a hakkında bilgi sahibi olmadığınız şeyleri isnat etmeye. Bu ilahi beyan müşriklerin Allah bunları yukarıda söz edilen hususları haram kıldı şeklindeki ifadelerine işaret edebileceği gibi çocuk isnat etmeleri ve kullukta başkalarını ortak koşmaları gibi hakkında bilgi sahibi olmadıkları hususları ona nispet etmeleri anlamına da gelir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Velhamdülillah Rabbil Alemin.